Geldim. Alo, geldim. Arkadaşlar bir telefon görüşmesi yaklaşık bir yirmi dakika boyunca. En son bu arabayı satıyorduk ki yok, bu arabayı aldık en son, pardon. Çok mantıklı geldi bir an. Böyle farklı bir araba yapasım geldi. Zaten para babasıyız anasını satayım. Bu adamın dediği arabayı merak ettim. Ona bakmak istiyorum. Ne bu? Lamborghini Countach. Lambo büyük ihtimalle bu. Yo.
Bu araba yok lan. Nasıl bir araba oğlum bu? Montek Monty mi?
Tamam.
Lamborghini.
Bir tane kaçılamayan yaratık geldi.
Allah Allah. Araba sat. Yani. Buna yirmi yedi bin yirmi üç bin dakika gelmiş. yirmi bin gelmiş. Bu arabayı satın abi.
Benim vurduklarım niye sana işlemiyor lan?
Ben hiç geçmem abi.
Direkt sana vurdum he. Cross tamamen sendeydi ya.
Oğlum bu adam bizim sayemizde zengin oldu ha. Allah bu arabanın evi nerede?
Nasıl iki?
Şuna devam et.
Oo.
Ben arabayı satın abi sana. Hı? yirmi beş bin. Siktir lan yavşak. yirmi dört beş yüz. Peki o zaman
Yani.
yirmi üç peki. Peki o zaman. Eyvallah bebeğim. Allah'a emanet ol. E, bu arabayı sattığımıza göre. Oğlum biz satıyoruz para hep aynı ya. Ben anlamıyorum bu parayı nasıl yapacağız?
Oo. O E'den geldi. Alır.
Anneniz heyecanlı. Ballı ballı. Babaannen heyecanlı. Hayır ya. Yine yanlış yaptık ya. Nasıl bir dakika arkadaşlar.
Abi, abi.
iki bin sekiz. Kaç dakika diye video? yirmi beş, yirmi beş, on iki.
Her yerimizde
Tamam, bu hangiydi?
radyasyonlara dokununca bile kırılıyor.
Güzel, mantıklı, pahalı arabalar.
Bence olalım.
on dokuz otuz iki. Hop. Hop.
on bin toplam.
Benim yayın gitti arkadaşlar ya. Benlik bir şey yok. Susuzluk var. Uyku var. Şimdi bu video kaç dakika sonra bilmiyorum ya.
Paraya bak.
Allah. Eksik var. Niye sandım? Şu Lamborghini olan tek acaba şey mi lan? Lambo mu lan acaba? Bu araba Lambo bu arada.
Hadi gidelim ya, boş ver.
Ön ekstra alalım. Kargo var mı? Sabah dokuz olsun.
Geleyim mi?
Değil mi kargo gelmiş? Kapı var, bagaj var. Kapılar tamam. Tampon. Ön tampon al. Sağ arka cam.
Oğlum oyun bug'a girdi.
Ön cam. Ayna var, ışık var.
Ah.
Tamam.
Ne yapayım oyun bug'a girdiyse eğlenmeyelim.
Oğlum iki yüz on dokuz bin lira var.
Ben
Boş ver. Değmez.
zaten ben kurbanını
Şimdi bu arabanın eksik parçasını alalım.
Maybe o tek takılıyor yanıma.
Bugün şey yapacağız ya. Bu arabayı tamamen satalım sonra bitti.
Ya.
Bu video bitti yani komple. Zaten altı dakika geriden geliyoruz. Eksi dakikalık devam ediyoruz. Öyle düşünün. O lambayı almak için uğraşmamız lazım. O yüzden şu görevi iptal et.
Arabayı sen sür, ben korkuyorum.
Şimdi yaparız. Bunun arabası var.
Bağırma sıçmayayım ağzına.
Ön tampon.
Geç arabaya.
Aynen.
Arabaya bin dedim. Aptal karı.
Ne diyor? Bulamıyorum.
Aa.
Bu nerenin?
Hiç söz dinlemiyor bu çocuk.
Fazla almışım.
Senin yüzünden böyle oldu bu çocuk.
Belki bunu buraya koy. Bu arabanın nesi eksik kaldı? Her şey tamam.
Osuruğunla mı?
Tamam. Boya. Bunu kendim boyamak istiyorum.
Yürü be. Bekle. Gelme. Sen uzak dur buradan. Tamam gel.
Kaç para satacağız arabayı?
Gel Logitech kanala.
otuz altı bin. Kaç almışım yedi? kırk beş bin koyalım.
Oo ne geldi, bir şey geldi. Tamam ağzınıza sıçayım sizin.
kırk dört bin. Tamam.
Ağzını.
O gitti. Şimdi arabayı şöyle çek. Hı. Var mı hasarımız?
Hani kimseden bir şey olmuş ya.
Ha, motor mu sıkıntı?
sekiz bin.
Oha.
Hadi. Oh. What the fuck is this?
Şöyle güzel bir araba almamız lazım. on bin diyor. üç bin bundan gerek olsun. üç bunu.
Onu bile açamayan boktan bir silah.
üç bin falan var abi elimizde. elli sekiz alsam.
Tonik Toretto. Aa ittir ittir.
Neyse arkadaşlar bugün böyle olsun bu da. Tamam.
<laughs> Bomba. Ne oluyor lan? Sultan Granada. Bak. <laughs> Oha. sekiz yüz metre oldu bu. İ K B. Sultan Granada. Bak daha da uzuyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne oğlum?
Görüşürüz.
Bunu zengin mi üretti?
Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Şu videoları birleştirip atacağım YouTube'a, bitti. Roma gelince yayınlara devam. Görüşürüz.
Ne alırız?